Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bir oyun oynayacağız ama oyunun adı bilmiyorum nasıl bir oyun. Yani adını bilmiyorum gerçi. Oyun güzel bir oyun da adını bilmiyoruz. Evet. Bunu kimse, bunu G T A beş oynayanlar bunu bilir. Bunu e, G T A beş gibi kırmızı ışıklara yarama kimse. Gerçi oynayanlar takmıyorlar. Çünkü ceza yazmıyor. Evet. Burada görevleri tamamlayıp normal insanmış gibi oyunu oynayacağız. Evet, devam edelim. Burada bir şeyler saçmalıyor. Ben de ona yardım edeceğim. Görevlerimi tamamlasın da. Evet, hepiniz şimdi bir dakika. Evet, devam ediyoruz. Biraz salaklık yapmış olabilirim çünkü araba daha araba sürmeyi bilmediğim için. Evet, şimdi bakalım burada ne saçmalayacak bize. Bir şeyler diyor. Geçin. Evet, şimdi normal insan gibi oyunumuza başlayacağız. Bu taraftan gidelim en iyisi biz. Evet, kırmızı ışıklara bir uyacağız. Bakın taksi kırmızı ışıkta geçti. Ama ben geçmeyeceğim. Evet, bekliyoruz kırmızı ışıkları. Sarı yandı. Yeşil yandı. Abi bekle sen. Biraz hız yapacağım. Yeşil yandı. Adamı sollayacağım. Oh. Arabayı çizdirdin. Evet, gidiyoruz. Şu anda. Çok kötü oynadığımın farkındayım, evet. Sakin olun. Aa, kırmızı yandı. Aa, kırmızı yandı. Evet, kırmızı yandı. Bekliyoruz kırmızı ışık. Ben tüm ışıkları beklemek zorundayım. Çünkü gerçekçi oynuyorum. Son oyunu gerçekçi oynamaktan sıkıldığımdan. Aa, nereye geldik? Yine mahalleme geldim. Merhaba mahallem. Ee, kapatacağım zaman son beş dakika bunun gerçek oynayışını göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi burada ne sollama. Aa, kırmızı ışıkta geçtik. Yani ufak ufak hatalar olabilir. İnsan, insan hali bu. Ufak ufak hatalar yapabilir. Kırmızı ışıkta geçebilir. Hadi. Hadi abi hadi. Aha, anne bak. Kırmızı ışıkta durmamız gerek. Mal gibi oynuyoruz şu anda. Geri zekalı. Evet, geri zekalı. Bana ne ya? Ben buradan geçeceğim. Abi yol verin, müsaade verin. Görevimi bitirmem lazım. Evet. Oha. Kırdık adamın ekmek teknesini kırdık. Evet, ne geliyorsun? Gelme, istemiyorum. Evet. Şimdi gerçekçi oynayacağız. Yeşil ışık yandı. Bana ne, ben geçerim. Araba çalamam. Taştaki gibi. Araba çalarsınız, umurunuzda olmaz.
Birini öldürsünüz, umurunuzda olmaz. Evet, şu anda gidiyoruz. Evet, hız yapacağım biraz yani. Aa, yeşil yandı. Yeşil yandı, geç. Solladım seni. Solladım seni. Geri zekalı. Hadi ya, yeşil yandı, ne bekliyorsun? Döneceksen dön ya. Geri zekalı ya. Bekletmeyin beni burada ya. İlerle. İlerle abi, ilerle ilerle ilerle. Gerçekten kurallara uyduğumuzda da iyi oynanıyormuş ama ben kurallara uymak istemiyorum. Göstereyim mi nasıl oynanıyor? Yeter artık, bıktım. Çünkü kırmızı ışıkları bekleyemem ben. Şimdi. Evet, kırmızı ışıkları bekleyemediğim için oyunu te, şimdi tekrar alıp oyunu nasıl oynandığını size göstereceğim. Evet. Hepiniz bilgi sahibi olun. Açıklamalarda yazacak zaten oyunun adı. Evet. Lütfen bu video e, on like'ı geçerse. Evet, şimdi buz gibi bir odaya geçtim. Şimdi bu oyun böyle oynanır. Evet. Jandarmalara ateş edeceksin. Araba kaçıracaksın. Bakın arabamı bıraktım. Limuzin almaya gidiyoruz. Limuzinimize bakalım. Bu oyun böyle oynanır işte. Böyle oynanır. Kıracaksın, kıracaksın dostum. Bu oyunu böyle oynamayın. Kurallara da uymayın. Gerçekte oyun tabii ki de. Oyunlarda kurallara uymayın. Ama ceza yoksa. Ceza varsa uyun. Ceza yoksa uymayın. Bakın adamı öldüreceğim. Şimdi geri yapacağız. Geri vites. Evet, döndürdük. Evet, gidiyoruz. Seni öldüreceğim amca. Şimdi amca bana silahla arkadan sıkacak. Evet, çok hızlı gitmem lazım. Amca sakın bana sıkma. Tamam mı? Ben de sana sıkarım yoksa. Bak, sakin olun. Ben şu anda oynuyorum. Evet, arabayı sevmedim. Başka bir araba çıkartacağım. Wow. Evet, buradan dönelim. Çarpışıyoruz. Denize düştük. Hızlı yürümemiz lazım. İlerlememiz lazım. İlerle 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 ilerle. Evet, koş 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 koş. Silah alalım. Silahımızda kurşun yok. Bunda var. İlerle ilerle ilerle. Hoppa, bakın benim marifetlerim.
Bu böyle yolda bekleyeceksin bunu. Hangi taraftan araba geliyorsa. Vallahi bu taraftan geliyor sanki. Sevdim ben bu oyunu. Bu oyun böyle oynanır işte. Vuracaksın. Adamı vuracağım şu anda. Vurduk adamı. İndirdik adamı. Evet. Duruk muruk bir şey diyor ama anlamadım. Wow, arabanın hızına bak be. Umarım beğenmişsinizdir. on like gelirse bu videoya bu sürümün ikinci şeyi çıkacak. Hadi görüşürüz.